Kötü amaçlı yazılım. Kötü amaçlı yazılım, bir bilgisayarı bozmak, özel bilgileri sızdırmak, bilgilere veya sistemlere yetkisiz erişim sağlamak, bilgilere erişimi engellemek ya da kullanıcının bilgisayar güvenliği ve gizliliğine farkında olmadan müdahale etmek amacıyla tasarlanmış her şeydir. Bunların tümü kötü amaçlı yazılım, yani malware olarak kabul edilir. Virüs. Bilgisayar virüsü, çalıştırıldığında diğer bilgisayar programlarını değiştirerek kendi kodunu bu programların içine ekleyip çoğalan bir tür kötü amaçlı yazılımdır. Bu çoğalma başarılı olduğunda etkilenen alanlar enfekte olmuş sayılır. Tıpkı biyolojik virüslerde olduğu gibi bilgisayar virüsleri de genellikle bir ana programa ihtiyaç duyar. Kendi kodunu bu programa yazar ve program çalıştırıldığında önce kendi kodunu çalıştırarak bulaşma ve zarar verme sürecini başlatır. Virüsler genellikle şu tür zararlar verir: Sistem hatalarına yol açmak, verileri bozmak, bilgisayar kaynaklarını tüketmek, bakım maliyetlerini artırmak, kişisel bilgileri çalmak. Solucan. Solucan, bağımsız bir kötü amaçlı yazılım bilgisayar programıdır ve kendini çoğaltarak diğer bilgisayarlara yayılır. Çoğu zaman bir bilgisayar ağı kullanarak yayılır ve hedef bilgisayardaki güvenlik açıklarından yararlanarak erişim sağlar. Bu yeni bulaşmış bilgisayarlar kontrol altına alındığında solucan diğer bilgisayarları taramaya ve enfekte etmeye devam eder. Bu bilgisayarları host olarak kullanır ve bu davranış üssel olarak çoğalmasını artırır. Solucanlar neredeyse her zaman en azından ağ üzerinde bazı zararlara yol açar, örneğin bant genişliğini tüketmek gibi. Oysa virüsler hedef bilgisayardaki dosyaları bozmak veya değiştirmek eğilimindedir. Birçok solucan yalnızca yayılmak için tasarlanmıştır ve geçtiği sistemleri değiştirmeye çalışmaz. Truva atı. Truva atı, gerçek amacını gizleyerek kullanıcıları yanıltan herhangi bir kötü amaçlı yazılımdır. Kendini normal bir program gibi gösterir. Truva atları genellikle sosyal mühendislik yöntemleriyle yayılır. Örneğin, kullanıcıyı bir e-posta eki çalıştırmaya ikna etmek, eki zararsız gibi göstermek, sahte bir reklama tıklamasını sağlamak. Truva atının verdiği zarar, spesifik kötü amaçlı yazılıma bağlıdır. Çünkü bu terim yalnızca bilgisayara nasıl girdiğini açıklar. Bilgisayar virüsleri ve solucanlardan farklı olarak Truva atları genellikle kendilerini diğer dosyalara eklemeye veya çoğaltmaya çalışmaz. Malvertising. Malvertising, kötü amaçlı yazılımı yaymak için çok saygın web sitelerinde reklam kullanma yöntemidir. Bu yöntem, normalde güvenlik duvarları veya diğer önlemler nedeniyle reklamları görmeyebilecek web kullanıcılarına saldırılarını ulaştırmak için kullanılır. Genel olarak bu kötü amaçlı yazılım türü doğrudan web sitelerini ele geçirmeden çok sayıda meşru siteye kolayca yayılabilir. Malvertising yoluyla yayılan enfeksiyonların ilginç yanı, bilgisayarı ele geçirmek için kullanıcının herhangi bir işlem yapmasına gerek olmamasıdır. Örneğin tıklamak gerekmez ve web sitesindeki açıklar kullanılmaz. Remote Access Trojan, R A T, internet üzerinden bir bilgisayarı uzaktan kontrol eden bir tür kötü amaçlı yazılımdır. Bilgisayarınız R A T ile ele geçirildiğinde hacker farenizi hareket ettirebilir, yazı yazabilir, webcam'inizi görüntüleyebilir ve kaydedebilir. Ancak çoğu zaman R A T sessiz kalır ve keylogger gibi davranarak kişisel bilgilerinizi toplar. Arka kapı.
Backdoor, yetkili veya yetkisiz kullanıcıların normal güvenlik önlemlerini atlayarak sisteme erişmesini sağlayan herhangi bir yöntemdir. Sisteme girdikten sonra siber suçlular backdoor kullanarak kişisel ve finansal verileri çalabilir, ek kötü amaçlı yazılımlar yükleyebilir, cihazları ele geçirir. Rootkit. Rootkit, bir bilgisayara uzaktan erişim ve kontrol sağlayan bir program veya kötü amaçlı yazılım araçları koleksiyonudur. Bu tür yazılımların bazı meşru kullanım alanları vardır. Örneğin uzaktan kullanıcı desteği sağlamak. Ancak çoğu rootkit, kurban sistemlerde bir backdoor açar ve diğer her türlü kötü amaçlı yazılımın sisteme girmesini veya sistemi daha fazla ağ güvenlik saldırısı için kullanmayı sağlar. Rootkitler genellikle antivirüs yazılımlarını devre dışı bırakarak tespit edilmelerini önler. Kaldırılması zor veya pratikte imkansız olabilir. Özellikle bilgisayarın işletim sisteminin çekirdeğinde sistem üzerinde tam kontrol sağlayan bir program bulunduğunda. Spyware. Spyware, bilgisayarınızı enfekte eden ve gizlice sizinle ilgili bilgi toplayan bir kötü amaçlı yazılım türüdür. Topladığı bilgiler şunları içerebilir: Ziyaret ettiğiniz web siteleri, indirdiğiniz dosyalar, kullanıcı adlarınız ve şifreleriniz, ödeme bilgileri, gönderdiğiniz ve aldığınız e-postalar. Bu bilgiler toplandıktan sonra genellikle siber suçlulara gönderilir ve suçlular bu bilgileri satabilir, kullanabilir veya başka amaçlarla değerlendirebilir. Keylogger. Keylogger, klavyede basılan her tuşu gizlice kaydeden bir kötü amaçlı yazılımdır ve bu bilgileri siber suçlulara gönderir. Toplanan veriler genellikle şifreler ve gizli bilgilerdir. Bilgisayarda bir keylogger bulunuyorsa kişisel ve hassas bilgileriniz çalınabilir. Keylogger bir casus yazılım türüdür. Ransomware. Ransomware, kurbanın kişisel verilerine ve bilgisayarına erişimi kalıcı olarak engelleyen bir kötü amaçlı yazılımdır. Erişimi tekrar sağlamak için genellikle bir fidye ödenmesi gerekir. Bazı basit ransomware türleri sistemi kilitler ancak dosyalara zarar vermez. Daha gelişmiş kötü amaçlı yazılımlar ise daha karmaşık teknikler kullanır. Fileless malware. Fileless malware, yalnızca bilgisayarın belleğinde, örneğin RAM'de var olan bir kötü amaçlı yazılım türüdür. Yaptığı işlemlerden hiçbirini bilgisayarın sabit diskine yazmaz. Bu özellik, tespit edilmesini zorlaştırır ve çok az kanıt bırakır. Hackerlar tarafından genellikle hızlı ve gizli operasyonlarda kullanılır. Örneğin veri toplamak için. Çoğu, bilgisayar yeniden başlatıldığında silinir. Adware. Adware, bilgisayarınıza sizin bilginiz olmadan yüklenen kötü amaçlı yazılımları tanımlamak için kullanılan bir terimdir. Genellikle başka yazılımlar indirilirken yüklenir ve siz internette gezinirken reklamlar gösterir. Bazı adware türleri aynı zamanda spyware gibi davranır. Verilerinizi toplayarak satmak veya hedefli reklamcılıkta kullanmak için depolar. En bilinen örnekleri kapatılamayan pencereler içinde pop-up reklamlar açar. RAM Scraper. RAM Scraper genellikle satış noktası P O S sistemlerine yüklenen bir kötü amaçlı yazılım türünü tanımlamak için kullanılır. Amacı tüketicilerin kredi kartı numaraları ve PIN kodları gibi kişisel bilgilerini toplamaktır.
DDoS Attack, bir hacker'ın bir bilgisayarı veya ağı kullanılamaz hale getirmeye çalışmasıdır. Genellikle hedef bilgisayara veya kaynağa aşırı sayıda gereksiz veri gönderilerek yapılır. Bu yöntemle sistem aşırı yüklenir ve meşru isteklerin bir kısmı ya da tamamı karşılanamaz. DDoS saldırılarında kurbana yönlendirilen yoğun trafik birçok farklı kaynaktan gelir. Bu kaynakların çoğu hacker'ın ele geçirdiği ve botnet ağına dahil ettiği diğer bilgisayarlardır. Browser Hijacking. Browser Hijacking, bir web tarayıcısının ayarlarını kullanıcının izni olmadan değiştiren yazılımları tanımlar. Bu yazılımlar istenmeyen reklamlar ekleyebilir, ana sayfayı değiştirebilir, hatta tüm arama motorunu kendi istediğiyle değiştirebilir. Çoğu tarayıcı ele geçirme yazılımı başka bir program yüklenirken paket halinde farkında olmadan kurulur. Genellikle kaldırma talimatı içermezler ya da ortalama bir kullanıcıyı yanıltacak şekilde karmaşık gösterilirler. Böylece kullanıcı istemediği ek yazılımları kurmaya yönlendirilir. Cryptojacking. Cryptojacking bir bilgisayarı gizlice kullanarak kripto para madenciliği yapma eylemidir. Amaç, mümkün olduğunca sessiz kalarak olabildiğince çok coin kazmaktır ve bu şekilde kar elde edilir. Bilgisayarınız bu saldırının kurbanı olursa sisteminiz ciddi şekilde yavaşlar, uzun vadede bazı donanım parçaları zarar görebilir. Rogue Security Software. Rogue Security Software, kullanıcıları bilgisayarlarında virüs olduğuna inandıran ve onları sahte bir kötü amaçlı yazılım kaldırma aracına para ödemeye ikna etmeyi amaçlayan bir internet dolandırıcılığı türüdür. Aslında bu sahte yazılım kendi kötü amaçlı yazılımını yükler ve bilgisayara zarar verir. Genellikle malvertising yoluyla yayılır. Phishing. Phishing, saldırganların insanları gizli bilgilerini açıklamaya veya kötü amaçlı yazılım yüklemeye ikna ettiği bir saldırı türüdür. Çoğu zaman e-posta yoluyla yapılır. Saldırgan saygın bir kaynak gibi davranır, örneğin bankanız, ve kurbanı gerçek siteyi tamamen taklit eden bir web sitesine yönlendirir. Kurban şifresini girerse bu bilgi doğrudan saldırgana iletilir. Ayrıca telefon aramalarıyla da yapılabilir. Saldırgan numarasını taklit ederek meşru bir kurumdan geliyormuş gibi görünür. S M S yoluyla da gerçekleştirilebilir. Hybrid Malware. Hybrid Malware, bir saldırıda iki veya daha fazla türde kötü amaçlı yazılımın birlikte kullanılmasını ifade eder. Çoğu zaman bu kombinasyonlar şunlardan oluşur: Trojan artı Worm, Adware artı Virüs. Brute Force saldırısı. Brute Force saldırısı, bir kullanıcının şifresini veya parola ifadesini tahmin etmeye çalışmak için çok sayıda deneme yapmayı içerir. Saldırgan, tüm olası şifreleri ve parola ifadelerini sistematik olarak kontrol eder ve doğru olanı bulana kadar otomatik yazılım kullanır. Bu saldırı, daha kısa ve basit şifrelerde daha etkilidir. Daha uzun şifrelerin kırılması yüzlerce yıl sürebilir. Bu nedenle çoğu web sitesi yanlış şifre girildiğinde hesabı veya sistemi kısa süreliğine bloke eder. Wiper. Wiper, bir bilgisayarın belleğini kullanıcının isteği dışında silmeyi amaçlayan bir kötü amaçlı yazılım sınıfıdır. Bu süreçte tüm yararlı bilgiler yok edilir.
Social Engineering. Bu, teknik bir malware veya virüs türü değildir. Ancak onları yüklemek veya gizli bilgileri elde etmek için yaygın olarak kullanılan bir yöntemdir. İnsanları psikolojik olarak belirli eylemleri yapmaya veya gizli bilgileri açıklamaya yönlendirme sürecidir. Örnek, phishing sosyal mühendislik uygulamasının bir örneğidir. Kısaca, insanları manipüle ederek güvenlik önlemlerini aşma yöntemi olarak tanımlanabilir. Bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Böylece hem yeni içeriklerden haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.